Hepinize yeniden merhaba. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir pasta yapacağız. Ee, hemen bu arada videoya geçiyorum. Ya burada birkaç malzemeyi çıkarttım ama daha çıkartılacak var. Bunları ayırırken birazcık zorlandım. Bu mesela içine girdi, geri elimle aldım filan. Yani birkaç dediğim gibi malzeme çıkarttım. Ama daha çıkarttığım bir sürü malzeme var diye düşünüyorum. Yani benim tarifimde. Kabımız vesaire filan var. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle dört e, yumurta galiba sarılarını, evet sarılarını alıyorum. Bir de bir, bir su bardağı toz şekerini içine ilave ediyorum. Şimdi e, çırpacağım çırpıcıyla, makinayla. Şimdi gördüğünüz gibi böyle çırptım. Şimdi yarım çay bardağı ılık suyumu katıyorum. Şimdi bununla da biraz çırpmaya devam edeceğim. Şimdi bir paket kabartma tozumu da içine ekliyorum. Bir paket e, vanilini de ekliyoruz. Neden çıkmıyor bunlar? Şimdi unumu da ekliyorum. Bir su bardağı ama ben e, daha yumuşak olmasını istediğim için hem yumurtadan dolayı hem undan dolayı vesaire. E, bir de iki yemek kaşığı daha fazla katacağım. Yani bunun şu kadarı falan. Şimdi dediğim gibi o kadarını da ekledim. Şimdi arkadaşlar içten dışa doğru böyle e, spatula ile karıştırmaya devam edeceğim ben. Siz de öyle yapın. E, hemen çırpıcıyla yaparsak katı olur. Tam istediğimiz gibi cıvık, yani tam istediğimiz kıvamda olmaz. Karışana kadar böyle aynen devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ayrı bir kaba bu yumurtadan ayırdığımız ak, akı, evet akı içine katıyoruz. Bir de arkadaşlar bir çimdik tuz atacağız. Bir çimdik tuzumu da ekledim. Şimdi çırpıcıyla köpürteceğim onu. Şimdi arkadaşlar bu köpük köpük olana kadar ben karıştırmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi bembeyaz köpük gibi bir kıvam elde ettik. Şimdi arkadaşlar bu karışımımı da alıyorum.
Ve arkadaşlar bu karışım da bu arada böyle olmuş. Bu karışımı alıp bunun diğer karışımının içine ilave ediyorum. Kek kalıbıma yağlı kağıdımı da serdim. Böyle gördüğünüz gibi. Siz de ne yapacaksınız artık ona yağlı kağıdınızı e, serin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, ben borcama yaptım arkadaşlar. Pastayı da bununla böyle yapması daha iyi olur diye. Şöyle kenarlarını da düzeltiyorum. Bu olduktan sonra da pasta malzemelerimizi getireceğiz. Süsleyeceğiz e, falan işte yani. Öyle yapacağız. Pandispanya siz de yapın normal kekle. Mesela hazır da oluyor pandispanyalar, pasta kekleri. Ama bence evde yapmak daha iyi diye düşündüm ben. O yüzden evde yaptım. İnşallah bir gün dışarıdan alıp da yaparız. Arkadaşlar şimdi fırına verdim. iki yüz derecelik fırında tam otuz beş dakika onun içeride pişmesi gerekiyor. Siz de bu arada onun e, krem şantisini hazırlayın. Ben kakaolu hazırlayıp dolaba koydum. Arkadaşlar şimdi süslemek için olan malzemelerimizi çıkarttım. Şöyle göstereyim. Muzumuz var, rulo katımız var ve top tanemiz var. Burada da sürmek için bir e, kremamız bulunuyor. Şimdi bunu bu tabana süreceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bunu sürdüm. Üstüne muzlarımı ekleyeceğim. Ee, bir de şu top tanelerden koyacağım. Yanlarına da rulo kat. Gerçekten çok güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Böyle muzlarımı koyuyorum. Aralarına da top tane koyacağım. Biraz muz fazla gelebilir ama üste de koyarız. Bir şey olmaz yani. Gördüğünüz gibi yaparken biraz da yiyorum. Şöyle bunları da koydum. Yani biraz bol olmasını istiyorum. Bol malzemeli gözükmesini. Ya da böyle ağza bol bol gelmesini istiyorum. O yüzden böyle her şeyden fazla fazla kullanıyorum ve bu katımız şu anda bitti. Üstünü e, diğer pandispanya ile kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi diğer pandispanya derken bundan bahsediyordum. Üstünü kapattım. Şimdi üstüne bu full yanlarını falan bu krem şantiyle kaplıyorum. Gördüğünüz gibi kekimin üstünü kapatıp yanlarını da krem şantiyle şöyle kapattım arkadaşlar. Şuralarda şöyle kapatalım. Biraz tepsi kirlendi ama yapacak bir şey yok. Şu anlık kekimiz böyle. Şimdi üstünü de kaplayacağım muzlarla falan. Yanlarına ise rulo kat koymayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir pasta olacak, çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pastamı süsledim ve eminim harika bir şey oldu. Gördüğünüz gibi malzemelerden kullandım ve dop dolu bir şey yaptım. Daha sonrasında rulo katlarda şu aralara da ekledim birer tane.
Ve krem şantimiz bitti. Bu arada pastacı kreması kullanmadım. Sadece krem şanti kullandım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Bir fark olmaz. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Öpüldünüz. Bay bay.